Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Devran. Bugün sizlere link nasıl koyulur onu göstereceğim. İlk tarayıcımızı açıyoruz. Burada da e, videolarım var. Hepsine bir like atın. Kanalım bakın. İlk önce bu videoyu bir çekeyim ben. Bir tane video çekeyim. E, bu videoyu çekeyim ben, sonra başka bir video e, video çekeyim. İşte o videoda linki koyuyorum. Bu videoda birazcık böyle karışık. İlk önce e, sitemiz var, Oyun indir Kulüp. Bunu kopyala diyorsunuz. E, bir dakika. Birazcık onu. Bir dakika, buraya değil. Nerede? İşte şuraya. Bakın, yapıştırıyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Ondan sonra da hemen ben e, bunu nerede işte şunu YouTube'dan izle tıklıyorum. Bakın şimdi. Bakın, bu benim dünkü videom. Bakın işte link geldi. Ee, çok çok basit bir şey. Yani şuradan şunu yapıyorsun. Şuraya kadar bakın, şunu onu alıyorsun, sonra kopyala, açıklama kısmına yapıştır ve e, başlık kısmına. Bitiyor yani. Bazı adamlar bunu birazcık e, ücretsiz diyorlar ama ücretli yapıyorlar. Bakın, o da benim link halim. Benim burada video atmaya gerekiyor. Vay, on dört abonem var ha. Tamam. Hemen. Neyse, görüşürüz. Ben bu videoyu çekeyim, hemen gönderiyorum size.